Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün menümüzde ekşili topalak yemeği var. Arkadaşlar yemeğimizde kullanacağımız malzemelerimizi kısaca tanıtalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir adet orta boy soğan ve yarım demet maydanoz, yarım kilo kuşbaşı doğranmış orta yağlı et, bir kase haşlanmış nohut, bir yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı acı biber salçası, bir tatlı kaşığı da tatlı biber salçası arkadaşlar. Ee, baharat olarak da bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı reyhan, bir çay kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığı tuz kullanacağız arkadaşlar. Ardından e, yemeğimizin e, topalaklarını yapmak için şöyle iki yüz elli gram kadar köftelik bulgur ve yemeğimizde kullanacağımız yarım çay bardağı yağ. Şimdi yemeğimizin yapılışına geçmeden önce, e, hemen topalaklarımız için köftelik bulgurumuzu, e, nemlendirme işlemini yapacağım. Şimdi malzemelerimizi bir kenara alıyorum. Ardından şöyle bir kap alın arkadaşlar. İçerisine köftelik bulgurunuzu dökün. Aynı oranda içerisine iki yüz elli milim aynı ölçü bardağıyla ılık su ekleyeceksiniz. Bakın şöyle görmüş olduğunuz gibi biz un ölçüsüyle köftelik bulgur koymuştuk. iki yüz elli milim. iki yüz elli milim de ılık su ekliyorum arkadaşlar köftelik bulguruma. Ve içerisine bir çay kaşığından biraz fazla tuz ekleyeceğim. Bu kadar tuz yeterli arkadaşlar. Şimdi güzelce bir karıştırıyoruz arkadaşlar. Ardından üzerini kapatıp dinlendirmeye alıyoruz. Bütün suyunu çeksin. Sonra yoğurma işlemine geçeceğiz. Bütün bulgurlar ıslanacak şekilde karıştırın. Ardından üzerine bir kapak koyup kapatın arkadaşlar. Üzerine kapağını koyup kenara dinlendirmeye alıyoruz. Yaklaşık yirmi dakika dinlenecek. Ardından yoğurma işlemine geçeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi köftelik bulgurumuz suyunu çekti. Nemini aldı. Şimdi yoğurma işlemine geçiyoruz. Bir köftelik bulgurumuz kendini toparladı. Şimdi topalaklarımızı misket büyüklüğünde yapmaya başlayalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burada kamerayı durduracağım. Ben topalakları yapmaya devam edeceğim. Bitmiş halini size gösteririm. Topalaklarımızı bitirmek üzereyiz. Şimdi böyle köftelik bulgurunuzu küçük küçük parçalara ayırın yoğurduktan sonra. Tek seferde böyle ikili üçlü şekilde hızlı bir şekilde topalaklarınızı oluşturursunuz. Hem kısa sürer hem de daha çabuk bitmiş olur. Şimdi de yemeğimizin yapılışına geçiyoruz. Tenceremizi ocağa aldık. İçerisine yarım çay bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Ardından içerisine kuşbaşı doğranmış etimizi ekliyoruz. Şimdi etimiz güzelce bir kavrulacak. Önce suyunu salıp çekecek, ardından diğer malzemelerimizi karıştıracağız. Kavrulan etimize şimdi soğanımızı ilave ediyoruz. Yemeklik doğranmış. Bir miktar da soğanla beraber kavurduktan sonra salçamızı ekliyoruz. Bir miktar salçamızı da kavurduktan sonra arkadaşlar nohutlarımızı ilave ediyoruz. Şimdi de baharatlarını ekliyorum. İyice karıştırıp harmanladıktan sonra arkadaşlar yemeğimizin suyunu ilave edeceğiz ve bir miktar bu şekilde kaynayacak yemeğimiz. Sıcak su ekliyorsunuz arkadaşlar, unutmayın. Yemeğimize suyunu ilave ediyoruz. Evet arkadaşlar, yemeğimiz bir süre kaynadıktan sonra şimdi de topalaklarımızı ekliyoruz. Şöyle güzelce bir karıştırdıktan sonra arkadaşlar son olarak üzerine daha önceden sıcak suda bekletmiş olduğumuz sumağımızı ekleyeceğiz.
Şöyle sumak suyumuzu da ekledik arkadaşlar. Biraz daha su ilave ediyoruz. Arkadaşlar son olarak sumak suyunu ve bir yarım bardak kadar sıcak su daha ilave ettikten sonra bir müddet daha kaynatacağız. Yemeğimiz pişti. Görmüş olduğunuz gibi özdeşleşmiş birbiriyle. Şöyle son olarak içerisine yarım demet maydanoz ekliyorum. Ve güzelce bir karıştırdıktan sonra altını kapatıyorum arkadaşlar. Şimdi yemeğimizi servis ediyoruz. Bakın. Evet arkadaşlar, ekşili topalak yemeğimiz servise hazır. Afiyet olsun. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Ve kanalıma destek olmak için lütfen abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.